Benden iki yaş küçük Gülistan. on altı yaşında mücadeleye katıldı zaten. Yani gidişi tabii ki bizi biraz üzdü, sarstı. Ayrılık ister istemez insanı üzüyor. Ama mücadeleye olan katkısı, emekleri tabii ki bizi onure etti. Biz mücadelesinin arkasında duracağız. Burada onun taşıdığı bayrağı sonuna kadar onurumuzla devam ettirmeye çalışacağız. Gülistan'ı biraz anlatayım size. Gülistan çok neşeli, çok sevecen, sevgi dolu bir kızdı. Hayalleri vardı, umutları vardı. Özgür Kürdistan hayali vardı ve hep bu hayalle yaşadı. Ben hayallerinin bir gün gerçekleşeceğine inanıyorum. Dava arkadaşları bu onurlu mücadeleyi eminim ki layıkıyla sürdürecektir. Ben buna inanıyorum. Acımız büyük, evet. Yüreğimiz yanıyor. Ama e, onun gibi binlerce yoldaşı şu an bu mücadele için saflarda. Onurluyuz, gururluyuz, acılıyız. Ama bugünün de bir gün geleceğini de elbette ki zaman zaman düşünüyorduk tabii ki. Gülistan mücadele ruhlu, güzel gözlü ceylanımız da bizim. Çok iyi niyetli bir kızdı. Meraklı bir yapısı vardı. Çok sevecen, sevgi dolu yapısının yanında biraz asi bir ruhu da vardı açıkçası. Bazen zaman zaman televizyondan işte takip edebiliyorduk. Gurur duyuyorduk, onur duyuyorduk. Bir gün onun da bu özgür topraklarda mutlulukla annesinin yanında, kardeşlerinin yanında, mücadele arkadaşlarının yanında zaman geçirmesini diliyorduk açıkçası. Yetmedi maalesef. Yani aramızdan ayrıldı. Dilerim ki diğer yoldaşları bugün bu mutlu, huzurlu günlere, özgür günlere şahitlik ederler. Evet, acımız büyük ama bu saldırının bu şekilde olması acımızı daha da büyüttü. Kınıyoruz bunu yapanları, buna sebep olanlara, ortak olanları kınıyoruz, lanetliyoruz. Gülistan ve Gülistan'la beraber şehit düşen diğer arkadaşın da ailesine sabır diliyorum. Ve ayrıca Gülistan'dan çok çok önce defalarca kez bu şekilde haince pusu kurulup katledilen tüm yoldaşlarımız için de e, halkımızın başı sağ olsun. Yine aynı şekilde lanetliyorum bu haince saldırıyı.